İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Bugün size küçük bir videom var. Genelde Instagram'daki arkadaşlarım şey soruyor. İşte saçlarına ne yapıyorsun? Her gün değişik model, değişik renk falan. Evet, saç kombinlemeyi seviyorum. Değişik değişik peruklarım var açıkçası. Ee, bu anlamda işte giydiğim kıyafetle saçın şekli, uzunluğu, kısalığı, rengini falan e, absorbe etmeyi seviyorum diyeyim. Ee, kendi saçlarım zaten cansız, yani kel değilim şükürler olsun. Bu kendi saçım. Şu anda böyle görmüş olduğunuz gibi hiç taramadım banyodan sonra. Vaktim yoktu bugün. Ee, nasıl olsa yapacağım diye. Mesela bugün için şöyle düşündüm sabahleyin. Trendyol'dan şöyle saçımın kızılının renginde hemen hemen benzer renk, yani yakınını tutturmaya çalıştığım bir e, ne diyeyim işte protezsaç gibi bir şey. Şöyle tokalı, bakın içi şöyle tokayla tutturuluyor. Şimdi şeklin nasıl değişeceğini size göstereyim. Bir tane lastik toka yeterli bunun için. Şöyle saçımı hiç taramadan vik vik topluyorum. Bu arada artık kameraya bakmıyorum. Gerçekten kendime bakmak zorundayım. Başka türlü konsantre olamıyorum maalesef. Toka da toka değil. Yani lastik toka bulamadım. Normal naylon çorabın, kullanmadığım bir naylon çorabın kıyısını kestim, yaptım. İşte şöyle topuzumsu, topuzumsu bir şey oldu. Şu şekil. Şimdi aradaki <laughs> değişime bakar mısınız? Bunu şöyle açarak, bir dakika. Hı. Şöyle açarak takıyoruz. Tabii bunu taramanızı tavsiye ederim. Bu birazcık çantamda bütün gün ve kafamda şey oldu. Yani normalde taranması gerekiyor elbette ki. Şöyle elimizle düzeltirsek. İşte bu kadar. Gayet dolgun bir at kuyruğu oldu. Ama böyle suniliği de kapatmak istiyorsanız mutlaka hani böyle hırkanızın renginde falan bir saç kapatmak için e, güneş gözlüğüyle olayı tamamlayabilirsiniz. Şöyle birazcık açayım. Evet, genelde duruşu böyle. Taradığımı farz edin ama şu anda tarayamadım. Böyle yani. Seviyorum böyle şeyler yapmayı. Bir, birkaç tane daha var. Size bunları da göstereceğim. Görüşmek üzere. Bye bye.